Sadece İstanbul'un değil, tüm Türkiye'nin hayran olduğu dünya ünlü Kız Kulesi uzun bir zamandır restorasyon nedeniyle kapalı. Gelin tarih boyunca bambaşka görevler üstlenen kulenin tarihine birlikte bakalım. İlk olarak M.Ö. 5. yüzyılda inşa edilen kule gümrük noktası olarak kullanıldı. Uzun bir süre Karadeniz'den gelen gemilerin denetlendiği, vergilerin alındığı bir yer oldu. 12. yüzyıla gelindiğinde Doğu Roma İmparatoru 1. Manuel Komnenos adacıkta bir savunma kulesi inşa ettirdi. Bu kule ile Sarayburnu'nda bulunan bir kule arasında zincir gerdi, gemilerin boğaza giriş ve çıkışını kontrol altına aldırdı. İmparator boğazın kontrolünü kuleden sağlıyordu. 1453 yılında gerçekleşen fetihten sonra Fatih Sultan Mehmet buraya yeni bir kale inşa ettirdi ve içine nöbetçi birliği yerleştirdi. Her akşam yatsıdan sonra ve seher vaktinde kulede mehter nöbeti çalındı. Bayramlarda ve padişahların tahta çıktıkları zaman sahil saraylarının ziyaretlerinde Kız Kulesi'nden top atışı yapıldı. 1660'lı yıllara gelindiğinde Ahşap Kule'nin kuzey bölümüne Sultan 3. Ahmet'in meşhur sadrazamı Nevşehirli Damat İbrahim Paşa tarafından Karadeniz ve Marmara'dan gelen gemilerin yollarını aydınlatması için fener konuldu. Bu tarihten itibaren kule bir kaleden ziyade deniz feneri olarak kullanıldı. Kız Kulesi 1830 yılında ülkede baş gösteren salgın nedeniyle karantina hastanesine dönüştürüldü. 1857 yılında Fenerler İdaresi'ne devredilen kuleye Fransız şirket tekrar fener ilave etti. Kulenin kaderi devletin kaderiyle birlikte yeniden değişti. 1926 yılında İstanbul Liman İdaresi'ne geçti ve fener işlevinin yanı sıra gaz deposu olarak da kullanıldı. 1959 yılına gelindiğinde Kız Kulesi gelişen teknolojiyle birlikte farklı bir rol üstlenerek radar istasyonu olarak kullanılmaya başlandı. Deniz taşımacılığı emniyeti için kulede akşamları ışık yakılıyor, sisli havalarda ise sis düdüğü çalınıyordu. 1964 yılında Milli Savunma Bakanlığı'na bağlandı ve gözetleme ve radar istasyonu olarak kullanıldı. 1983 yılına kadar Boğaz'dan geçen bütün gemileri 24 saat bildirme ve kontrol görevi kuleye verilmişti. Kule 1983 yılında bir kez daha el değiştirerek Türkiye Deniz ve Liman İşletmeciliğine devredildi. Bu süreçte siyanür deposu olarak kullanılan yapı İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nin 1992 yılında aldığı karar sonrasında siyanürler Tuzla'ya taşındı ve depoculuktan kurtuldu. Kız Kulesi 1994 yılında bir kez daha el değiştirerek Ulaştırma Bakanlığı'ndan Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na devredildi. 2000 yılında büyük bir restorasyon geçiren kule, turizm amaçlı kullanılmak üzere restorana dönüştürüldü. Günümüzde hala bu amaçla kullanılmaktadır.